Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün arkadaşlar aralıksız aşamalı kasacağız arkadaşlar. Şu an ben altın üç kademesindeyim. Ben bunu bir arkadaşlar gizemli bire kadar kasacağım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesabı açtım arkadaşlar, onu da takip ederseniz sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi harita verecek. İnşallah güzel, sevdiğim bir harita verir. Ateşten halka. Evet, güzel. Burada ne alınır arkadaşlar? Bo alınır. Pen alınır. Ama Bo nerede benim? Ben Bo alacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu arada zorluk da var. Randomlarla beraber oynuyoruz. Byron çok güzel bir seçim yaptı arkadaşımız. Colette. Colette de arkadaşlar aslında burada güzel gidebilir. Ama bakıyoruz. Karşıdaki Evet, Lumi M. Karşıda arkadaşlar Byron. Evet, çok iyi. Ve arkadaşlar ilk turun ilk turu win aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi yediye sıfır oynamışım, çok güzel arkadaşlar. Ee, hazırsanız ikinci tura geçiyoruz.
Arkadaşlar ikinci turda başladık. Yine sıcak bölge geldi. Bunda arkadaşlar Spike alınabilir. Spike alınabilir. Ben Spike alacağım arkadaşlar. Edgar ne ya? İlkten arkadaşlar Edgar aldı. Saçma bir seçim. Lu arkadaşlar burada gider mi? Ee, gitme ihtimali vardı arkadaşlar. Şöyle başladık. Emz almış, Mike almış, e, Brock almış. Karşı takım arkadaşlar cidden iyi alabilir arkadaşlar bizi bu arada. Edgar tamam, Emz aldı. Mike'ı da alır. Brock'u da aldı. Helal, Mike da gitti. Aldık arkadaşlar. Buraya bir ultimizi atalım. Brock gitti. Mike de gitti. En, hem sıkıntı arkadaşlar. Çok sıkıntı. Bak, arkadaşlar. Atmış burada. Şöyle bir Brock almamız gerek arkadaşlar. Sıkıntı. Brock, Mike. O Emz de oradan geldi. Edgar ne yapıyorsun kanka orada ya? Burada geçiyoruz. Buradan arkadaşlar. Aldı galiba bizimkiler. Şöyle arkadaşlar almamız gerekiyor. Bunlar ortaya alırlar. Birazdan Mike de gelecek. Şöyle attık ultimi. Edgar orada kalır arkadaşlar. Brock'u alabilir. Ee, Brock hiper bastı, sıkıntı beyler. Edgar da aldı. Çok sıkıntı. Benim acil hiper bir dönmesi gerek. Aldılar arkadaşlar. İkinci turda maalesef kaybediyoruz. dörde üç oynamıştık. Edgar var ya. Arkadaşlar hazırsanız üçüncü tura geçelim. Üçüncü turdan arkadaşlar soygun geldi. Bomba kamyonu. Burada çank alınabilir arkadaşlar. Bakayım. Çankım. Çank yoktu arkadaşlar galiba. Maalesef alamayacağız. Ne alabilirim? Hmm. Buradan arkadaşlar Ben Spike alacağım arkadaşlar. Çünkü e, ben e, sağ ve sol geçidi arkadaşlar Spike ile koruyabilirim. O ateşi çok güçlü arkadaşlar. Hele ki yakından aşırı güçlü Spike almışlar. Biz de alabilirdik arkadaşlar. Jessie çok tehlikeli. Şöyle buradan aldık Jessie'yi. Biz şuradan gireriz arkadaşlar kolay bir şekilde. Edgar oraya gitti arkadaşlar. Ben şu Edgar'ı alayım. Tamam, bizim kralı aldım. Arkadaşlar bir alırım herhalde. Jessie ve Spike var. Tamam. Aldık arkadaşlar. Şöyle hiper de doldurayım arkadaşlar. Öyle bir kasayı bir ulti atmasam direkt zaten Jinx oluyor. Jinx oraya gitmesi ve çünkü ultisi var arkadaşlar. Çok güzel. Biz girdik buraya. Güzel. altmışa kadar indirdik de. Oo, bizim, bizim kasan canı çok gitti. Neyse. Hallettiler bizimkiler. Oo. Jessie son anda arkadaşlar ultiye bastı. Evet. Edgar aldık beyler. Ben arkadaşlar son anda Jessie'yi aldım. Edgar girmesin. Edgar'a nasıl hiç olmadı ya. Çok arkadaşlar galiba. Alırsın ya. yirmi saniye var beyler. Hızlı bir şekilde gitmem gerek. İnşallah arkadaşlar ulti işe yarar. Evet arkadaşlar, bu turu win aldık arkadaşlar. Hazırsanız dördüncü tura geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar dokuzu üç oynamışım. Çok güzel. Diğer tura geçiyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Evet arkadaşlar, dördüncü turdan e, şey geldi, knockout. Alevli arkadaşlar. Burada arkadaşlar kesinlikle kit alın. Şiddetli bir şekilde öneriyorum. Kit arkadaşlar çok güzel gidiyor. Hele ki o aksesuarla beraber aşırı iyi. Başlıyoruz şöyle. Karşıdaki Edgar almış olabilir. Mortis. Mortis de çok güzel. Hemen sola kişiyi sağlıyorum şöyle. Bizimkiler de güzel arkadaşlar. Şöyle şuradan aksesuar basayım. Şöyle attık sizi. M G G arkadaşlar. Colt ve o Mortis arkadaşlar seri bir şekilde aldı bize. Ama bizim arkadaş alır diye tahmin ediyorum. İnşallah alır. Tamam, Colt gitti. Alırsın be Mortis'i. Alır arkadaşlar bence. Alamadı. Al. Al hadi. Hadi yaparsın. Arkadaşlar son anda ultiyi bastı ya. Neyse, bu turu kesinlikle alırız. Alırız arkadaşlar. Disimizi de atalım arkadaşlar çünkü hata yaptım. Buradan. Ya kanka yerimi niye belli ediyorsun? Şöyle. Gelmeyin. Gelmeyin ya. Arkadaşlar bu tür çok hatamız oldu. Ama bizimkiler halleder. Miko oradan yaptı. Koltuğu aldı. Çok güzel. Ya ne yapıyorsun kanka ya? Arkadaşlar tamam, benim hatam vardı bu tur. Fazla odaklanamadım. Ama bizimkiler ulti boşa verdi ya. Ulti boşa verdi arkadaşlar. Şöyle. Ben arkadaşlar ulti boş yere harcamayacağım. Diğer tur arkadaşlar. Çok boşa atmıştım. Ne yapabilirim? Şuraya gelsin arkadaşlar. Beklemeye çalışacağım. Alırsın, canını azaltmışsın, helal. Buradan ne yapabilirim? Karşıya gidebilirim. Orada da kesinlikle doludur. Ha, bir gitmeye çalışsam mı? Yok arkadaşlar. Ben burada bekleyeyim. Zaten alan gelir. Bizimkiler de e, hep beraber rush yaparız. Oo, çok kötü oldu. Mortis nerede arkadaşlar? Mortis yok. Tam bizimkiler alır, halleder. Mortis tamam. Çok güzel.
Bas ulti bas, helal. Kanka oradan al. Yapma be. Hadi alırsın alırsın kanka. Helal arkadaşlar. Dördüncü turda win aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde beşinci tura geçiyoruz. Arkadaşlar beşinci tura geldik. Soygun geldi arkadaşlar burada. Ne gidebilir, ne Belle gidebilir, Brock gidebilir. Brock arkadaşlar tehlike de neydi o ya? Belle'yi alalım arkadaşlar biz. Jesse almış, Angelo almış. Çok güzel arkadaşlar bizim kom. Bakalım karşı rakip ne alacak? Şöyle iki bir sıfır başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Bakalım ne almışlar. Çok merak ediyorum cidden. Edgar almış, Piper almış, Mike almış. Edgar ne alaka arkadaşlar? Bu arkada Edgar asla gitmez.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şöyle Edgar buraya giriş yapar. Aldılar. Ben arkadaşlar burada Piper ve Mike ilgileniyor. Mike girmesin.
Stop whining.
Tamam, iki alır o Edgar'la Mike'ı. Piper orada sıkıntı da. Biz de boş değiliz arkadaşlar. Şöyle.
This, nope.
Aldı arkadaşlar. Ama Jessie güzel karısını attı.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi.
Turning up the heat.
Tamam. At, at kanka içine.
You messed with the wrong mom.
Çok iyi. Mike da geldi. otuz otuz dört mü?
I'm gonna find you.
Bizimki aşırı sıkıntı arkadaşlar. Yapma be.
Oh, come on, let me show you how it's done. Yeah, this ain't no blah, blah, blah.
Arkadaşlar çok sıkıntı buradan sonrası. Biri geçse direkt alır arkadaşlar. Mesela şu Oçmor Edgar gibi.
Gotta do everything myself.
Çok
I'm gonna find you.
aldı be, bitme bitme. Angelo ne yapıyorsun kanka ya?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ne yapıyorsun Angelo ya? Arkadaşlar Angelo yüzünden bu turu kaybettik. Neyse arkadaşlar hemen hemen K D'miz e, aynı arkadaşlarımızla. Hazırsanız diğer tura geçiyoruz arkadaşlar.
Bomba kanyonu geldi arkadaşlar. Yine soygun haritası. Ve ben yine Spike Lou mu Angelo mu arkadaşlar? Hangisini alsam bilmiyorum. Ama ben sanırım Spike alacağım. Mike ne alaka? Tik alınabilir arkadaşlar. Tik'i önerelim şöyle. Nerede Tik? Tik al kanka. Tik güzel gider arkadaşlar burada. Byron aldı arkadaşlar. Aşağı bakalım karşı rakip Jesse, Brock. O Jesse arkadaşlar yine unuttuk ya. Chunk almış. En tehlikeli Chunk arkadaşlar. O yüzden Chunk'ı buraya sokmamamız gerekli. Altta bakın. Altta yine bıraktı. Aldı arkadaşlar, yine attık. Kesin arkadaşlar bu turda kaybedeceğiz. Bu tur kaybedersek videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aldı arkadaşlar ikimiz de. Bizimkiler boş arkadaşlar. Byron orada farklı bir kafada. Mike farklı bir kafada. Daha yüzde yüz kafada. Oo, bu tur arkadaşlar parasını da atacağız zaten. Kötü bir mal gidiyor aldı. Ya kanka ne yapıyorsun? Şu tarihi biri gelsin durdursun ya. Al baba, attım arkadaşlar ultiyi. Yine bir nebze olsa düşürdük. Al baba, ne yapıyorsun sen? Şöyle. Arkadaşlar. İlk arkadaşlar. Bizimkiler zaten bir şey yaramadı. Şöyle gördük sıfıra beş ne ya? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.